Olmaz ama kafalar biliyorsun kundadır.
Evet, genelde.
Bak bu hazır bulmuşken çok da güzel ritim tutuyor.
Ya bir de yani vallahi çok güzel. Ne kadar zarif hayvanlar aslında baktığında. O cüsseyi taşıyan o incecik bacaklar var. Böyle dev kanatları var. Dev
Rabbim neler yaratmış maşallah. Ama ritim duygusu da güzel, şimdi hakkını verelim deve kuşunun.
Ee, geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımın evinde bir deve kuşu yumurtası gördüm bu kadar. Ee, hediye olarak gelmiş. Deve kuşu yumurtasını evde bulundurmak bir takım haşereye karşı evet uzaklaştırırmış. Onun için yazın özellikle e, bulunduğu ortamda ben de bilmiyordum. Şaşırdım. Şimdi aklıma geldi. Bunu da paylaşayım.
Nereden geliyor acaba? Bir ara o kadar çok çiftliklerini yaptılar ki bizim burada.
Sağlam.
Büyük yatırımlar geldi. Sonra bir sesten mesela çat diye gidiyorlar.
Bala maşkıdı, bala maşkıdı.
Yani bakamadık edemedik ama bir deve kuşu yumurtası da önemli.
Ay, ne var?
Çünkü evde bir hayli fazla haşere var.
<laughs> Var mı?
<laughs>
Yani Murat'a deve kuşu yumurtası hediye gelsin diye. Peki.
Onu boyuyorlar falan, güzel oluyor.
Evet, İstanbul Sultangazi'deyiz. Sabaha karşı ortaya çıkan bir hırsız. Aynı zamanda çift hırsızlık yaptı. Ee, sokaktaki internet kablolarını çaldı önce, sonra da bir çocuğa ait bisiklete binerek uzaklaştı.
Sesini alaydın telefonu.
İşte o anlar geliyor.
Bacı hıkkı neymiş? Hıkkılı. Onun sesi gelsin. Ha? <laughs> Oy. Ay seni kurban ay. Hı. Mənim balam iki aylıqdır. Çaşıb iki yaş deyəcəydim. İnşallah iyirmi səkkizi balam üç aylıq olacaq. Amma mən bunu hələ indi iki aylıq hesab edirəm, çünki elə cıbbılıdır. Hələ indi cıbbılıdır. Kim gəldi? Tə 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 tə. Gülbəniz yuxudan indi oyandı. İşte evdən qaçdıya oxşayır. Bunu YouTube'a qoyacağım. Merhaba de herkese. Bu da Abid.
Merhaba.
Merhaba. Balam burada oynuyor.
Ben oynuyorum.
Baxın. Ay ne şirin. <laughs> Ay ne güzel. Mama bunu çəkir ki yadigar qalsın. iki min iyirmi dördüncü ildir. Mama bunu YouTube'a qoyacaq. Uşağın burnunu dağıdıblar la. Mən bunu belə doğmamışam. Mən bunu şirin şirin doğmuşdum. İndi uşağı pis günə qoyublar. Canım. Hıçqırır mənim balam, hıçqırır. Hmm. Sən çupulu qızsan. Ayaqlarını burada gizlətmişsən. Burada da ayaq var. Pəncərəm bağlı. Pəncərəm bağlı.
Hani partal
Ha, paltar ver bebeğe.
E, mahalleli isyanda internet açıklığı umarım kapatılır en kısa sürede. E, bisiklet yerine gelsin. Hırsız da zaten bu görüntülerden yola çıkarak en kısa zamanda yakalanacaktır. Peki buyurun.
Sultan Gazi'de sabaha karşı ortaya çıkmıştı. Evet, gördük.
Mənim istiyorum.
Şimdi e, bu hazır kablolardan bahis açarken İzmir'deki maalesef bir kaza iki ölümle sonuçlanmış idi.
Maalesef.
E, ilk duruşma dün gerçekleşti ve gergin anlar yaşandı. Karşılıklı olarak kurumlar birbirlerini suçluyorlar ama ortada iki vefat söz konusu ve büyük bir ihmal de söz konusu.
Ne güzel balamın kravatı var. Ha, balaca elleri var bunun, balaca balaca elleri.
Bakalım nereye kadar gidecek bu iş?
Böyle giyindirmek lazımmış bak.
Hmm.
Bak ben.
Ha ha kendir.
Bu olaydan sorumlu olacak olan kişilerin, kurumların en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum.
Aha ne güzeldi.
Ortada akla hayale gelmeyecek bir faciaya kurban giden iki can var ama taraflar mahkemede suçu birbirine attı.
Wow, ne güzel benim. Qəşəng də mamalı.
Aman Allah'ım.
Ha. Evimiz də qəşəngdir.
Ay inanmıyorum.
Uşaqlarımız da qəşəngdir.
Yerde yolda elektrik var şu anda.
Bir şey gibi bir bedeni.
Ha.
Adaletin tecelli edilmesini istiyorum.
Özge Ceren Deniz ve İnan Çöptemay İzmir'in göbeği Alsancak'ta yağışın ardından göle dönen yolda akıma kapılmış, herkesin gözü önünde
Şit. Bu da qəşəngdir. Hamısı qəşəngdir. Ay, bu nədir belə?
Minnoş.
ikisi de can vermişti.
Elə minnoş, minnoş, minnoş.
İlk akıma kapıldıktan sonra diğeri ona yardım etmek için o da hayatını buldu.
Bu da balamın pampesi.
Biz de suyun içindeydik. Gözümüzün önünde elimizden bir şey gelmeyerek de şahit olduk zaten.
Mukadi. Biz belə deyirik də, mukadi deyirik.
Çok kısa süre içerisinde zaten can verdiler.
İnanılması güç facianın nedeni kan donduran ihmaller zinciriydi.
Hmm.
Beş yıl önce gazeteler.